Sırrın peşindeyiz. Dosyası elimde. Şimdi buna bakarken öyle detaylar var ki inanılmaz umutluyum şu anda. İnanılmaz umutluyum. Fark ettiğim, soracağımız şeyleri ya hepimiz beraber bence hani umut vermek istemiyorum ama bilmiyorum şu an bir heyecanlandım Güler. Ekstra heyecanlandım. Önce hemen şu bilgileri vereyim. Bunlar çok önemli. 13 Mart 1977'de Kemeraltı'nda bir çocuk bulunuyor. 10 kilogram ağırlığında bulunan çocuk. 3 yaşında olduğu kayıtlara geçmiş, sonra 10 kilo 1 yaşındadır denmiş. Netleşti mi sonra orada 3 yaşında mısın 1 yaşında mısın Güler?
Şeylerin söylediğine göre 1,5 yaşında falanım yani.
1,5 yaşındasın. Şimdi baktık biz 10 kilogram bir çocuk. Hani kaç ortalama ne olur diye. Şimdi 1 yaşında evet ortalama 10 kilogram olunuyor. 2 yaşında 12,5, 3 yaşında 10, 15 kilo. 1 ile 3 yaş arasında bir skala söylenmiş ya. 1,5 evet mantıklı gibi geliyor. Zayıf bir çocuk olduğunu söyleniyor. Ya dosyada çok bir şey yüreğimi burktu. 6 ay çocuk esirgemede kalıyor Güler.
Hı hı.
Güler kilo vermişsin orada. 10 kilo 600 gram girmişsin 6 ayın sonunda. Üzülmüşsün, bir üzüntü yaşamışsın. Çocukta en çok hani bir iştahın kapanmış.
Yani herhalde.
Fark etmiş miydin dosyada bunu?
Hı hı. Hı hı. Boyum da uzamış ama yani.
Ha boyun uzasa da aynı kiloda kalabilirdin ama.
Ay, hı hı.
Hani zayıfladığını biz şeyden anlıyoruz.
Hı hı.
Kilogramdan anlıyoruz. 6 ay çocuk esirgemede kalıyor. En önemli detay. 1977 Kemeraltı 1-1,5 yaşlarında bir kız çocuğu. Elimizdeki en eski fotoğrafını şu an ekranda görüyorsunuz. Bir iz, önemli bir detay. Bu iz biyolojik anne babanın ya da bırakanların yanında oldu. Bunu da biliyoruz. Neden? Çocuk esirgeme kurumunda kilosuna boyuna kadar tüm detaylar 6 ay boyunca işlenmiş. Alan anne baba çiçek gibi, büyüten anne baba bakmış. O dikişin, eldeki dikişin daha sonra olmasına imkan yok. Hatırlatmamızı bir izleyelim. Orada da bu detaylar var. Sonra yeni neler yakaladık, ne gelişmeler var buradayız. Bir dikiş müdahale var. Yani çocuk, bıraktığınız çocuk ya da bilinen çocuk bir yaşından önce bir dikiş atıldıysa eline yerini görüyorsunuz. 1977'de kemer altında kaybolduysa 13 Mart'ta en küçüklük halini de görüyorsunuz. O Güler. Güler'in anne babasını, biyolojik anne babasını arıyoruz. Şimdi Güler'cim şu çok önemli. Seni büyüten anne baba gerçek aileni bulmak istiyorum dediğinde tepkileri ne oldu?
Evet. İstemediler bulmamı. Yani engel olmaya çalışmadılar ama biraz da engel oldular gibi bir şey oldu. Hala da babam yani biraz rahatsız olduğu halde biraz istemiyor yani buralara gelmemi.
Büyüten anne vefat etmiş.
Büyük anneannem vefat etti.
10 küsür 12 sene önce.
12 sene oldu.
Ve diyorsun ki annem asla bulmamı istemezdi büyüten anne. Neden?
Evet.
Bırakıp gideceğim zannediyorlardı herhalde. Yani.
Ya da biliyorlar mıydı acaba?
Şimdi bu neden önemli biliyor musunuz? Güler'in şüphesi şu. Ne şüphen? Sen söyle.
Ne şüphem? Yani bir şeylerin saklandığı şüphesindeyim. Yani bir şeyler biliyorlar ama
Yani büyüten anne baba biliyor ama bana söylemedi diyorsun.
ne kadar biliyorlar onu da bilmiyorum. Şimdi mesela şu anda 88 yaşında babam, soruyorum. Ben seni diyor sadece işte çocuk esirgemeden aldım geldim, gerisini sorgulamadım diyor.
Ama Alzheimer'da baba şu an.
Evet yani.
Verdim bu bilgiyi ama hani özel bir bilgi değildi değil mi?
Evet, evet. Yok yok.
Hani neden sorulamıyor, neden her detay alınamıyor? Anne de vefat etmiş durumda. Bir şey söyledin bana Güler.
Hı.
Annem dedin, bilenler varsa da ne? Söyle lütfen. Bak biz bizeyiz. Her şeyi konuşmazsak Güler sana yardım edemem.
Annem büyük bir ihtimal herkese yemin ettirmiştir.
Gerçekleri bulamayız.
Kur'an'a el bastırmıştır.
Güler diyor ki beni büyüten annem beni o kadar sevdi ki. Bilen varsa da yemin ettirmiştir, ben annemi biliyorum dedi. Şimdi o yemin edenlere, olayın tanıklarına sesleniyorum. Çünkü bu olayları bilenler olduğunu düşünüyoruz şu dakikadan itibaren. Elinizi vicdanınıza koyun. Bir hanımefendi anne, biyolojik anne babasını arıyor. Şimdi öyle önemli bir telefon var ki Nurten Hanım hattımda ve olayları en başından beri biliyor. Nurten Hanım, hatta sizin birlikte aldığınızı çocuk esirgemeden Güler'i söyledi arkadaşlarım.
İyi yayınlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden biliyorsunuz Güler'in alındığı... Buyurun dinliyorum sizi.
Şimdi şöyle diyeyim, biz Güler değil Gülay diyoruz alındığından beri.
Tamam.
Biz Ayşe Güven yani anne babayla bitişikti duvarlarımız.
Tamam.
Yan yanaydı. Biz bunu gittik çocuk yuvasında birlikte aldık o gün. Hatta küçüktü, arabaya bindiğinde korktu, dedi ki ben korktu dedi, ben korktu dedi. İlk lafı bu oldu Gülay'ın.
Konuşuyordu yani.
Evet. Sadece bu korktu dedi. Onun ben bir tane küçüklük resmini büyütüp verdim. Onu vermemiş herhalde size.
Hemen verir arkadaşlarım, hiç merak.
Verdim.
Ha, sana verdi.
Tamam.
Hayır, attım ben Selin Hanım'a.
Hatta dedesiyle, annesiyle.
Var mı canlarım? Yönetmenim Yalkın'ım elinizde mi bahsedilen fotoğraf?
Evet bu. Yok. Bu daha da eskisi var.
Geldiğinde verin ekrana. Tamam, peki o en küçüklük haliydi diyorsunuz dedesiyle
En küçük fotoğrafım zaten var,
O haliyle aldık.
beraber.
yayınlanıyor.
Peki.
Şöyle bir şey diyeyim.
Ha.
Anne baba kesinlikle şimdi diyor ki ben diyor hissettim, hissetmedi. 8-9 yaşındayken
Buyurun.
Mahallede arkadaşımızın kızı var. Ona sen evlatlıksın demişti. Bu içeri ağlayarak gidip annesine sormuştu. Oradan beyninde bir kaldı Gülay'ın.
Olabilir. Çocuklar çok acımasız.
Evet.
Büyükler arada konuşurken duymuş söylemiştir.
Yarın ben şimdi
Siz şimdi bana dönün, boş verin 8-9 aldığını alınırken beraberdim diyorsunuz ya Nurten Hanım.
evet.
Çok önemli. Orada herhangi bir bilgi var mıydı biyolojik anne babasına dair?
Hayır, bize bir şey söylemediler. Fakat orada
Dinliyorum sizi. Kayıtlarda.
kayıtlarda onun hangi kıyafetle verildiği falan yazması lazım. Şimdi resmi yoldan gitmediği için Güler'e bence tam bilgi verilmedi.
Şimdi Güler de diyor ki, Güler'e bir sorayım burada.
Resmi yollardan gittim ben.
Güler, sen bu dosyayı ne zaman ulaştın?
1,5 sene önce.
1,5 sene önce. Ama dedin ki bana İlkay Hanım bunun daha geniş bir hali. 22 yaşındayken peki öğreniyorsun ya olayı. Bekleyin lütfen Nurten Hanım, beraber konuşacağız.
Bekliyorum.
Çünkü siz diyorsunuz ki dosyanın tamamına sen 22 yaşında gidip bakmadın mı?
Bekliyorum.
Hemen sıcak.
Gittim baktım ama şu anda hatırlamıyorum yani o kadar kafamda değil yani ne olduğu bittiği.
O zaman gerçek annene babana dair bilgi var mıydı? Çocuk esirgeme.
Yok o kadar onu bilmiyorum da ben sadece o zaman yoktu o değil de sadece birkaç tane böyle belgenin eksik olduğunu hissettim orada yani bir bakarken.
Şimdi dosyada da yazıyor. Bazı belgeler ektedir anne babaya dair diyor ama yok.
Yok.
Evet, o kısım var.
Şimdi net bir şey var. Anne baba biliniyor. Umudum buradan. Dedim ya size çıkmadan önce ben birden umutlandım diye. Anne babaya dair bilgiler ektedir deniyor.
Evet.
Yanlış görmedim değil mi?
Evet.
Yok yok, doğru.